Herkese merhabalar. Chamonix Günlükleri yirminci bölüm iki Temmuz Perşembe günü öğleden sonra dört buçuk civarı. Yine vadinin yukarısında Le Tour kasabasındayız. Burası ünlü dağ rehberi Michel Croz'un yaşadığı ev. Michel Croz'u Matterhorn'un veya Cervino ilk çıkan hatırlıyoruz. Edward Whymper'ın rehberiydi. Birazcık da üzücü bir hikayesi var. Çünkü ilk çıkışın inişinde düşerek hayatını kaybediyor ekip arkadaşlarıyla birlikte. Whymper'la birlikte üç kişi geri dönebiliyor. Evet, hatırlarsanız daha önce birinci Albert Dağ Evi için Tur buzulunun yukarısına çıkmıştık. Bağın içinde vadinin sonuna. Bu sefer doğu tarafına doğru gideceğiz. Yukarıya Tête du Grand Chantet. Yukarıda görüşmek üzere. Evet, e, maalesef plan değişikliği. E, taş düşmesinden dolayı e, patika kapatılmış on bir Haziran'dan itibaren. E, onun için e, bu sefer yukarılar yerine e, nehri takip edip e, aşağıya Chamonix'e geri döneceğim. Evet, Chamonix'e inen e, patika e, vadi içerisindeki kasabalardan geçiyor. Buraları göstermek için güzel bir e, şans olacak. Şu anda Montroc'tayız. E, Le Tour'un hemen aşağısında. E, buranın özelliği e, tren yolunun buradan geçiyor olması. Karşısı gar. E, Le Tour'a tren yolu gitmiyor. Sadece e, otobüsle uğraşabiliyorsunuz. Evet, şöyle yukarısı Tetoma. Evet, burası e, Montroc ile Argentière arasında kalan e, Le Plane mevkii. E, sonunda e, Grand Monte'yi görebildik. E, Grand Monte zirve, e, altı oldukça karlı. E, bilemiyorum, belki hala e, kayak yapıyor olabilirler. Evet, şu anda Argentière kasabasının e, yukarısındayız. E, girişine yakın. E, tren yolu da buradan geçiyor. Yukarı doğru devam ediyor.
Evet, şu anda Argentière kasabasındayız. Arve Nehri e, önümüzde. E, karşıda e, yukarı giden e, teleferik hattını görüyoruz. Daha önce onun yukarısına gitmiştik. E, Refuge Lorian'a bu tarafta. E, Argentière e, buzulu aşağı doğru iniyor. E, Grand Montée yine kapattı. E, karşısı da e, kasabanın meydanı. Evet, şu anda e, Paradis de e, Pra mevkiindeyiz. E, Arve Nehri ufak bir köprü e, var burada. E, aşağı doğru Chamonix'e doğru devam ediyor. Gördüğünüz gibi burada rengi açık. E, daha sonra ileride e, Arveyron'la birleştiği zaman e, rengi daha e, çamurlu bir hale gelecek. E, orada da size göstermeye çalışacağım. Evet, buradan devam. Evet, Paradis de Pra e, aslında bir mesire yeri, e, ufak bir park alanı diye e, tanımlayabiliriz. E, ufak bir ev var, büfe, e, çocuklar için de e, park yeri.
Evet, e, Chamonix aslında sosyete içinde e, gözde bir mekan, e, Courchevel gibi. E, ve e, Chamonix'nin yukarısında e, Le Praz tarafında bir golf e, sahası var. Aslında oldukça büyük, aşağı doğru gir-, e, devam ediyor. E, biz şu anda girişindeyiz. E, arkada tabii göremiyoruz ama normalde e, Mont Blanc manzarası altında golf oynanabiliyor. Evet. Evet, e, karşısı e, Flagel Teleferik hattının e, ana istasyonu. E, Le Pras'da. E, teleferik hattı yukarı doğru gidiyor e, ve sonunda e, Flagel Dağ Evi'ni de e, görebiliyoruz. E, yukarısı Aiguille Rouge, e, sanırım Index e, ama e, kapalı. Evet. Buradan devam. Evet, şu anda e, Arve ile Arveyron'un birleştiği noktadayız. E, gördüğünüz gibi Arveyron'dan gelen e, sular e, çamurlu, e, daha kahverengi renkte. E, karşıda birleşiyor. Şu köşede açık renkli. Evet, Chamonix'e vardım. Kentin girişindeyiz. E, karşıda Bossons buzulu. E, bu sefer çok fazla dağ manzarası görme şansımız olmadı ama e, umarım sonraki bölümlerde. Görüşmek üzere.